Herkes dün bayram namazını kıldı ama ben kızımın cenaze namazını. Bu sözler 20 yaşında kocası tarafından pompalı tüfekle öldürülen Emine Yankıoğlu'nun babasına ait. Acılı baba Show Haber'e konuştu. Caninin en ağır şekilde cezalandırılmasını istedi.
Herkes dün bayram namazına gitti. Ben cenaze namazına gittim. <laughs> Benim ciğerim yanıyor. Yalvarıyorum ben Sayın Cumhurbaşkanımızdan. İdam gelsin.
Boşanmak istedi, canından oldu. 20 yaşındaki Emine bayram günü kara toprağa girerken vahşetin detayları kan dondurdu.
İdam edilsin ya. İdam edilsin.
Kızım savunmasız kaldı. Kimsesiz kaldı. Geldi babasının yanına.
Emine eşine boşanmak istediğini söylemiş, eşinden kıyafetlerini babasının evine getirmesini istemişti.
Emine eşi olacak o caninin korkunç planlarından habersiz kapıyı da kendi elleriyle açtı ona ama elindeki pompalı tüfeği görünce hemen babasının yatak odasına kaçtı ve kapıyı arkasından kilitledi ama bakın kapıyı pompalı tüfekle parçaladı o cani.
Bu kapının bu kısmına zaten ateş ediyor.
Emine hemen buradan devam etti ve yatağın yanına yere saklandı. Ama o cani Emine'yi oradan aldı. Daha sonrasında da işte tam bu noktada Emine'yi pompalı tüfekle öldürdü.
Ben bu evde yaşayamam artık. Nasıl yaşarım?
Bakın cinayetin izleri, kurşun delikleri hala duvarda duruyor.
Ve bu domuz kurşunu ya. Ya bu yani bu ne yani bu ne yaptı da bu domuz kurşununa sen bunu öldürmek istiyorsun?
Dehşet anları yaşanırken evde babasının yeni eşi de vardı.
Yapma Soner dedi. Yeter artık Soner dedi. Sonra saydırdı da saydırdı üst üste. Bir ah sesi geldi. Emine'den bir ah sesi duydum.
Baba Temel Durgar'ın acısı dinmiyor ve asla da dinmeyecek.
Sen niye öldürdün ya kızımı? Sen ne anladın? Gel, şimdi sen gittin oraya. Şimdi benim kızım gelecek mi geri?
Bundan sonra da o cani eşin en ağır cezayı alabilmesi için kadın dernekleriyle ve gönüllü avukatlarla birlikte hukuk mücadelesi başlattı.
Bir daha ne kızlarımızın canı yansın, kara toprağa girsin, ne anne babalar onların ciğerleri yansın, ateş düştüğü yeri yakıyor kardeşim.